İzmir Torbalı'da bir pırasa hasadını izliyoruz. Tabii pırasa Türkiye için önemli ürünlerden birisi. Kışlık bir sebze. Türkiye'de toplamda 234 bin tonluk bir üretim var. Bu üretimin de yaklaşık 50 bin tonu İzmir'de gerçekleştiriliyor. İzmir Torbalı Ovası da bu üretimin ana merkezlerinden birisi. Torbalı'da üretilen pırasa özellikle İstanbul, Bayrampaşa, Kadıköy gibi hallere gidiyor veya İzmir'de Ege bölgesinde satışa sunuluyor. Çiftçi burada 2 liradan satıyor kilosunu, tarlada 2 lira. Bu tabii hale gittikten sonra hal komisyonu, diğer vergiler üstüne biniyor. Sonra pazara gittiğinde veya markete gittiğinde marketlerde 7 liraya kadar fiyat yükseliyor. Pazarda ise 5 liraya satılıyor. Tüketici, yani üreticinin burada ürettiği 2 liraya sattığı pırasayı tüketici de 5 liraya, 7 liraya alıp tüketiyor. Tabii bu ikinci bir ürün. Yani bu ovada genellikle bu alanlarda domates yetiştiriliyor. Diğer ürünler yetiştiriliyor. İkinci ürün olarak da pırasa, brokoli, kırmızı lahana gibi birçok ürün yetiştiriliyor. Geçen sene pırasa tarlada kalmıştı. Üretim çok fazla olduğu için üretici hasat bile yapmadan tarlayı sürmüştü. Ama bu sene özellikle domatesten ciddi zarar eden üretici finansman kaynağı, yani parası yeterince olmadığı için üretim yapamadı ve bu nedenle de üretim az, fiyat daha tatmin edici bir seviyede. Şu anda Torbalı Ovası'nda üretici Refik Erol'la birlikteyiz. Pırasa hasadı yapılıyor. Refik Bey, bize pırasa ile ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Yani siz İzmir için, Torbalı için pırasanın önemi nedir?
Pırasanın önemi İzmir için, Torbalı için vazgeçilmezlerden bir tanesidir pırasa. Pırasa meşakkatli bir yolculuğu var aslında baktığımız zaman. Bu yıl Ocak ayında fidanı tohum toprakla buluşturulur.
Evet. Evet.
O dönemde fidan tarlada, toprakta Temmuz'un başlarına kadar yetiştirilir. Yani 7 aylık bir fidan, tohumun fidan serüveni var.
Evet.
Ondan sonra o dönemde domates hasadı, genelde domates hasadının arkasına ekilir pırasa. Temmuz ikinci mahsul olarak ekilir.
İkinci ürün olarak.
Evet.
Evet.
Domates hasadı da o dönem bitmeye yaklaştığında, yani Temmuz'un ortaları, Ağustos'un başı gibi diyebiliriz buna. O dönemde de pırasa sökülüp fidanlar tarladan işlemi uygulanıp tarlaya yolculuğu başlar.
Evet.
Tarlada da 3 ay gibi, 90 gün gibi ortalama pırasanın tarla dayanım ömrü uzundur.
Evet.
120 günde kalabilir, 150 günde kalabilir. Eğer piyasa şartları kötüyse, piyasa şartları iyi değil ise pırasa 150, sadece kalitesi biraz düşer, kalınlaşır. Ama pırasa bizim nasıl domates vazgeçilmezlerimizden bir tanesi ise pırasa da aynı öyle.
Evet.
Mutluyuz, yetiştiriyoruz. Yetiştirmek güzel. Onu hasat etmek ayrı bir keyifli. Bir de para kazanabildiğimiz anda daha keyifli bir ortam yok. Öyle söyleyebilirim.
Bu sene nasıl peki, para kazanabiliyor musun?
Memnunuz. Allah'a çok şükür.
Evet.
Bu yıl bizi mahcup etmedi piyasalar. Domatesden zor bir dönem geçirdik domatesle. Domatese iklim yağışlı geçti, hastalıklardan kurtulduk derken piyasaların çöküşü. Ama pırasa bizi o domatesdeki yaralarımızı sardı.
Evet.
Onun için şükrediyoruz.
Yani bu sene domatesten para kazanamadınız ama pırasa iyi görünüyor şu ana kadar.
Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet.
Yani iyi demek olmaz, çok iyi.
Evet.
Çok iyi, memnunum.
Burada fiyatlardaki yükselmenin bir nedeni de üretimin biraz azalması. Yani herkes üretim yapamadı herhalde.
Evet, şimdi domatesde insan aslında bunun temeli bir önceki kışa dayanıyor.
Evet.
Şimdi bir önceki kışlıktaki mahsuller tarlada kaldı. Onun arkasına domatesler de üstüne gelince insanların ekim gücü yavaşladı. Gücü kalmadı. Ekemediler.
Evet.
Ekemeyince de ekiliş az oldu. Buna bağlı olarak da o an fiyat yükseldi.
Az olunca fiyat yüksek.
Evet.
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 Buradan yani burası ilk nokta, üretimin yapıldığı yer tarlada.
Evet.
Buradan bu ürünün bundan sonraki serüveni ne olacak? Yani buradan nereye gidecek?
Bundan sonraki serüveni şimdi buradaki Bayrampaşa, Kadıköy vesaire, yani İstanbul'daki hallerin hepsinin göz bebeğidir Torbalı Ovası. Tabii buna marketler isim vermeden konuşmak gerekirse marketler zincirini de ekleyebiliriz.
Evet.
Buradaki bütün marketlerin temsilcileri de buradadır.
Evet.
Yani bu ova bütün üretim halkasının yetiştirilen bir fabrika gibi düşünün Torbalı Ovası'nı.
Evet. Evet.
Bütün Türkiye'nin özellikle Marmara kısmını tedarini tahmin ediyorum %80'ini burası sağladı diye düşünüyorum.
Evet.
Siz de yanıltmış olmayayım.
Evet. Hem Marmara hem de İzmir içinde herhalde, değil mi?
İzmir için tabii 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 tabii.
Evet, Ege bölgesi içinde.
Tabii İzmir'i biz kendi memleketimiz olduğumuz için.
Evet. Peki buradaki fiyatlar 2 lira civarında tarla çıkışı, onu öğrendik.
Evet.
Ama bu marketlere geldiğinde 6,5-7 lira, pazarda 5 lira.
Ortalama. Evet.
Bu fiyatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bizim yıllardır bizim atalarımız, babalarımız, ondan önceki dedelerimiz, işte siz değerli büyüklerimizin yıllardır tartıştığı konu bu.
Yani evet. Evet.
Şimdi aslında şu aradaki komisyonu Şu aradaki komisyonu kooperatifleşmemiz lazım.
Evet.
Bizim çok acil kooperatifleşmemiz lazım. Bu mal para yapmasa da 2 liraya satıldı mı bu çiftçi uzun yıllar bu memleketin ihtiyacını giderebilir.
Evet.
Bakın bunun çok kısa örnekleri var. Mesela Tire Süt Kooperatifi.
Evet.
Direkt çiftçiyle beraber muhatap. Arada bir aracı yok. Çiftçinin sütünü alıyor, yemini veriyor, gübresini veriyor. Ne oluyor? Ona ilaçtırmıyor kimseye.
Doğru.
Onun bütün ihtiyaçlarını gideriyor. Karşılığında onun sütünü alıyor. Onun zarar etmemesi için elinden gelen mücadeleyi veriyor günün şartlarında. İlla ki o da bir kar payını koyacaktır. Adam çalıştırıyor. Ama bizde böyle bir durum yok. Şimdi bu mesela bir Torbalı'da bir kooperatif olsa bu pırasa pazarda 5 lira olmaz.
Evet.
Bu pırasa pazarda 3,5 lira olur.
Evet.
Çiftçi yine 2 liraya satar bu malı. İşte yıl daha uygun.
Tüketici daha uygun fiyata tüketmiş olur.
Tabii yani şimdi söylediğimden yanlış anlarsınız.
Evet.
Şimdi komisyoncular da buna kızacaklardır. Yani onlar da haklı, bu ticaret yapıyorlar. Çünkü şartlar böyle, konjektör böyle.
Evet.
Ama buradan çıktı. Bir el değiştirecek. Şimdi bizden bir el değiştirdi.
Evet.
Sonra halde bir kişi bir daha gelip alacak. Alan adam da pazardaki esnafa dağıtacak. Yani ortalama 4 ele kadar uzanıyor. Herkes birer lira koysa etti size 6 lira zaten.
Doğru. Burada sizin en önemli maliyetiniz ne? Yani yüksek olarak görebileceğimiz
Mazot, gübre, sulama.
sulama.
Evet, sulama diyebiliriz.
Kaç kez sulama yapılıyor?
Şimdi bu yıl kurak gitti. Normalde bu 3 veya 2 veya 3 sulama yapılabilirdi. Biterdi sezon normalde. Yağışların çok geç gelmesinden dolayı 7-8'i buldu. Tabii o da gelen Allah'tan, yapacak bir şey yok.
Evet. Bir şey yok. Evet.
Evet.
Burada pırasa dışında diğer hangi ürünler yetiştiriyorsunuz?
Şimdi bu ovanın en meziyetli ürünleri kereviz, karnabahar, lahana, brokoli, kırmızı lahana.
Evet. Evet.
Bu ova birinci kalite bu ürünleri çıkartabilme kabiliyetine sahip.
Evet. Bir de sizi çok genç görüyorum ben.
Evet.
Genelde çiftçiler artık yani kırsalda, köyde nüfus yaşlandı.
Evet. Evet. Aslında biz de evet.
Genç çiftçileri görüyorum. Bu tabii çok sevindirici.
Evet, teşekkür ederim. Benim dede mesleğim.
Sizin dede mesleği herhalde. Evet.
2006 yılında bizim bir ekonomik krize girdik.
Evet.
Sonra biz burada fabrikada çalışmaya başladık. Biz de göç ettik buraya.
Evet.
Ben kendi şahsi ailemle birlikte. Sonra ben işinin peşini bırakmadım. Biraz inatçıyım.
Evet.
Sonra bu çiftçiliği yapacağımdan emindim. Yani en büyük hayalim oydu. Şartlar oluştu. Allah yardım etti. Eşimiz, dostumuz yardım etti. Tekrar bu işe başladık. Belli bir yere kadar da getirdik. İnşallah bundan sonra da Allah mahcup etmez. Aynı şekilde dede mesleğini devam ettirmeye devam ederiz.
Evet.
Yani başka bir temennim yok benim.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sizi burada ağırlamak bizim için bir şerefti.
Sağ olun.
Ovamızda bir şerefti. Ovamızın topraklarını anlatmak bizim için bir fırsat oldu size. Çok teşekkür ederiz.
Evet. O zaman ovamız deyince bir soruyla bitireyim.
Buyurun.
Dün Dünya Toprak Günü'ydü.
Evet.
Ovada da gördüğümüz kadarıyla büyük bir baskı altında yeni konutlar, yeni, yani ovayı kaybediyoruz neredeyse.
Evet. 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 Kaybediyoruz. Çok üzücü.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Evet.
Şimdi bu konuda Herkesin düşündüğü gibi aklın yolu bir.
Evet.
Şimdi bizim bir sürü kırsal arazimiz var. Şehrin çok uzağında da değil bu kırsal araziler. Birer kilometre, birer buçuk kilometre. Yani afaki bir uzaklıkta değil. Yani karşı dağlar bomboş. Bu dağlar yıllardır boş. Bu güzelim ovalar, bu güzelim topraklar imara açılıp da heba ediliyor, yazık ediliyor. Yarın bu pırasalara, bu tarlalardan binalar vermeyecek. Bu binalar yarın domates vermeyecek. Bu binalar yarın bir gün size ekmek vermeyecek. Çok acil bir önlem alınması gerekiyor bu tarım arazileriyle ilgili. Her geçen gün bakıyorsunuz ufak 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 büyümeye devam ediyor bu.
Evet.
Yani bu çok sürmez. Afaki konuşmak gerekirse bir önlem alınmazsa 50 yıla kadar bu ovada her taraf bina olur.
Bina olacak, yapı.
Evet, ne yazık ki.
Yani sebze meyve yerine beton.
Beton yığınları olur ki beton yığınlarını yapacak dünya kadar da yerler var.
Evet, evet. Evet.
Yani devletimiz bunları paralel para bölüp bölüp parsel parsel bölüp oraya taşıyabilir. Çok zor bir şey değil. Arası da şehir merkezleri arası da çok uzak değil.
Evet.
İnşallah sesimizi duyarlar. Bu havalarımızın bizim beton olmasını istemiyoruz biz.
Evet.
Çünkü geleceğimiz için, çocuklarımız için bu havalarımıza inanan ihtiyacımız var.
Evet. Çok teşekkür ederim tekrar.
Çünkü ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Nedeniyle sokağa çıkma yasağı var ama tarım işçileri bundan muaf ve hasada devam ediyorlar. Biz de şu anda Beritan Alpao'la birlikteyiz. Beritan bu işçilerin çavuşu. Nasıl bu Covid nedeniyle sokağa çıkma yasağı var ama siz çalışıyorsunuz.
Tarım işçisine yasak olmadığı için ve biz de çalışıyoruz mecburen.
Ne?
Zaten hani başka bir yerden gelir de olmadığı için.
Evet.
Mecburen pırasa başlıyor. Tarım işçisi olarak mecburen yapıyoruz.
Evet.
Çünkü başka bir yerden bir gelirimiz yok.
Evet. İşçilik fiyatları ne kadar? Yani burada çalışan bir işçi ne kadar alıyor?
Günlük yevmiye 80 lira.
Evet.
Erkek 95 lira.
Evet.
Böyle devam ediyoruz. Pırasa, fasulye, yani her iş yapıyoruz zaten.
Evet.
Şimdi pırasasında 25 demet bir yevmiye.
25 demet bir yevmiye.
Bir yevmiye 80 lira yani.
Evet. Bir kişi günde kaç demet yapabilir?
Ya o mala bağlı oluyor, insana bağlı oluyor.
Evet.
Hani 50 demet yapsan zaten bir iki yevmiye olduğu için. Ama günlük zaten sabit çalışımız bir yevmiyede çalışıyoruz. 25 demet.
25 demet yapılabiliyor aşağı yukarı.
Evet. Evet, yapılıyor.
Evet. Burada peki siz işçileri siz getiriyorsunuz. İşsiz çok mu? Bu işi yapmak isteyen var mı? O konuda ne diyorsunuz?
İşçi çok zaten Torbalı'da. İşçi bayağı var. Her yerde zaten pırasa yapılıyor.
Evet.
Yani işçi sıkıntımız hiç olmuyor.
Evet.
Öyle işte.
Ücretleri nasıl buluyorsunuz? Geçen sene ne kadardı mesela? Bu sene bir artış oldu mu?
Geçen sene 75 liraydı.
Evet.
Pek fazla bir artış olmadı. Zaten yetmiyor. Çalışıyoruz. Kullandığımız şu eldivenler 6 lira.
Evet.
Falçatalar 3, 3,5 lira, 4 lira. Bize yetmiyor zaten. Bize kalan zaten yine 50 lira oluyor. Bunun Eşyaları var. Hani erzağı var eve, unu var.
Evet.
Her şey var yani.
Evet.
Pazarı var, bize yetmiyor ama bu kadar düşüyor.
Ailece çalışılıyor herhalde.
Yani her aileden 2-3 kişi var.
Evet. Burada hasat bittikten sonra, pırasa bittikten sonra karnabahar olacak herhalde. Diğer ürünler.
Karnabahar, brokoli var.
Evet.
Bezelye var başlıyor.
Siz yılda kaç gün çalışıyorsunuz ortalama?
Hep çalışıyoruz. Hiç durduğumuz günler yok.
Hiç durduğunuz yok.
Hafta sonu da yok bize.
Evet. Evet.
Bir çok yağmur yağarsa o günler.
Evet.
Başka hep full
Peki çocuklar şu an göremiyorum burada ama genelde çocuklar da çalışıyor. Sizin çocukluğunuzdan beri çalışıyorsunuz siz.
var. Ben 8 yaşından beri çalışıyorum.
Evet.
Tarladayım.
Okul?
Hiç okumadım.
Hiç okumadınız.
Hiç
Hem de İzmir'in göbeğinde, Torbalı'da, ona rağmen okumadınız.
Evet. Okumadım çünkü imkanlar yok. Yani okutamıyoruz.
Evet.
Yani biz Kürt ailelerde zaten böyle.
Evet.
Çünkü imkanımız yok. Birilerinin çalışması gerekiyor. Ya kiradayız, ya ekmeğe yetmiyor, ya suya yetmiyor.
Sadece kızlar mı okuyamıyor yoksa erkekler de mi okuyor?
Hayır, hayır. Her iki taraf da okuyamıyor. Ne kızlar ne erkekler.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Torbalı'da bu pırasa tarlasının sahibi, yani bu üretimi yapan Süleyman Koldaş'la birlikteyiz. Süleyman Bey, çok gençsiniz, 19 yaşında. Genelde çiftçiler artık çok yaşlandı. Siz tarımsal üretim yapmaya devam ediyorsunuz.
Evet. Yani biz bu işi çocukluğumuzdan beri babamızdan, dedemizden gördük. Yani severek yaptık hep. Hevesimiz de vardı. Yani babamızdan bize kalıyor. Yani ben de benden çocuğuma kalmasını isterim. Güzel bir meslek.
Evet.
Yani nasıl diyeyim?
Babanız devam ediyor ama başka ailede çiftçilik yapan var mı?
Evet, devam ediyor. Var, amcam var, amcaoğlum var.
Evet.
Yani bizim çoğunlukla ailemizin gençleri bu işi yapıyor yani severek yapıyorlar.
Evet. Neler üretiyorsunuz?
Pırasa, brokoli, karnabahar, kırmızı lahana, kereviz.
Evet.
Yani aklınıza gelebilecek kışlık sebzelerin çoğunluğunu yetiştiriyoruz.
Kışın, yani kışlık sebzeleri yapıyorsunuz ama bunun öncesinde de üretim yapıyorsunuz yine.
Yani bu pırasa bizim, bu saydıklarım ikinci ürün olarak ekiyoruz.
Evet.
Yani bizim asıl şeyimiz domatesdir. Domatesin arkasına kışlık yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bu saydıklarım işte Şubat 15, Şubat sonu Mart başı gibi biter. Domates ekimi için yerlerimizi hazırlarız. Yani çoğunlukla domates üzerine bizim şeyimiz.
Evet. Bu kurutulmuş domates mi yoksa salçalık mı, sofralık mı?
Salça, sofralık, kurutma da yapıyoruz.
Evet. Evet. Bu domates ağırlıklı olarak üretim yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Domates ağırlıklı.
Peki burada en önemli girdileriniz, yani sizi en çok zorlayan nedir? Mazot mu, gübre mi, işçilik mi?
Mazot, gübre olsun. Yani hepsi maliyetli oluyor bizim için.
Evet. Peki burada ürettiğiniz ürünü satma konusunda bir sıkıntı var mı?
Satma sorunumuz öyle fazla yok.
Evet.
İstanbul olsun, Ankara,
İzmir tabii ki yakın olduğu için.
İzmir'de bütün hallerle çalışmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Siz böyle tarlayı komple olarak birine satıyorsunuz herhalde. Evet.
Aynen, doğru satıyoruz. Olmadığı sene kendimiz de işleyebiliyoruz.
Evet. Hale götürüp orada, yani siz mi götürüyorsunuz, onlar gelip buradan mı alıyorlar?
Aynen öyle. Yani buradan nakliye kamyonlarla yolluyoruz.
Evet. Peki siz kaç liraya satıyorsunuz mesela pırasayı?
Pırasa bu sene güzeldi.
Evet.
Tarlada kilosu 2 liraya falan denk geliyor hemen hemen.
Evet.
Yani bu hale gittiğim halde de orada da hal sahibi 1 lira falan koyuyor. Pazarcıya gittim, pazarcı da 1-2 lira daha üstüne koyuyor. Yani pazarlarda 5-6 lirayı buluyor satımız.
Bu sene iyi dediniz. Geçen sene kötü mü?
Geçen sene biz çoğu tarlamıza ızgara çektik ya.
Evet. Izgara çektik deyince izleyenler bilmeyebilir ne demek ızgara çekmek.
Sürdük. <laughs> Yani bozduk.
<laughs> Evet.
Hiç toplanmadan, elimizi sürmeden.
Ya toplamadan sürdünüz traktörle.
Aynen öyle.
Evet.
Hiç elimizi değdirmeden sürdük. O kadar emeğimiz, şeyimiz gitti yani.
Evet. O zaman geçen yılki zararı da bu seneki para kazanırsanız ancak ona denk gelir.
Aynen hemen hemen. Aynen öyle. Yani bir şey kazanmayacağız.
Evet.
Geçen seneki açığı kapatacak.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.